Şimdi arkadaşlar osiloskopumuzu önce kabaca hemen hatırlayalım. İki kanallı bir osiloskopumuz bu. Bu iki kanallı osiloskopun şu anda biz birinci kanalını kullanıyoruz. İcabı gerektiğinde ikinci kanalını da kullanacağız. Bakın ekranda yatayda ve dikeyde kareler var. Bu karelere verdiğimiz değerler ile biz okuma yaparız. Şu anda bakın gerilim olarak yani dikey karelere atadığımız değer 5 volt. Her bir karenin değeri 5 volt. Kendi içinde de 5 eşit parçaya bölünmüş durumda. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18 volta yaklaşan bir değer var arkadaşlar. Bakın şu anda burada. Tamam. Şimdi yataydaki kareler için de 2,5 milisaniye atamışız. Bunları da buradan saydığımız takdirde bakın bir tam sinüsü şöyle okuyacağız arkadaşlar. 2,5, 5, 90. dereceye ulaşıyoruz. Biraz bozuk sinyalimiz, o bizim trafomuzdan kaynaklanıyor. Sonuçta 10 milisaniye pozitif, 10 milisaniye, toplamda 20 milisaniyelik bir tam periyodumuz var. Şimdi bakın bu kareleri nereden atıyoruz? Birinci ve ikinci kanalın gerilim değerlerini bunlarla belirliyoruz. Bakın değiştirdiğimiz zaman burada değer değişecektir. Bu da yatay eksende karelerin değerlerini değiştiriyoruz. Aynı zamanda devreye gelelim. Şimdi bakın güç kaynağımızdan biz etkin değeri 12 volt olan bir sinüsü uyguladık. Biraz evvel söylediğimiz gibi 12 volt. Şimdi bunun çıkışına bakıyoruz. Yük direncimizin gerilimine bakıyoruz arkadaşlar. Ne kadarmış? Şu anda işareti böyle bize gösterdi. Neden gösterdi böyle? Çünkü biz alternatif akımda bakıyoruz. Buna doğru akımda bakmamız gerekiyor. Çünkü artık bu doğrultulmuş bir sinyal. Aldık arkadaşlar DC'ye. Bakın ekranda kayıyor. Bunu da durdurduğumuz zaman bunu yatay eksende kaydırırsak eğer yerini orijinle, işaretimiz bu. Şimdi bunun da tepe değerine baktığımız zaman biraz fark görüyoruz arkadaşlar. Neden? 5, 10, 15, 16, 17 volta düşmüş. Niye? Çünkü 0.7 volt kadar bir gerilim diyodun üzerinde kalıyor. Bundan dolayı.